Size daha öncesinde bir Tofaş oyunu göstermiştim ve bu Tofaş oyunda bir sürü modifiye vardı ve bayağı detaylıydı. Bugün bu oyuna güncelleme gelmiş, yeni modifiye parçaları gelmiş ve ekstradan yapabileceğimiz yeni özellikler gelmiş. Hep beraber inceleyeceğiz. Oyunun ismini şu anda görüyorsunuz. Bu ismi aratarak oyunu bulabilirsiniz. İlk güncellemeye göre bayağı bir şeyler değişmiş. Arka plan değişmiş, evet arka plan değişmiş ama en çok merak ettiğim şey yeni modifiyeler ne gelmiş, bunları yapmak istiyorum. Çünkü bu oyun modifiye ile tanınan bir oyun olduğu için ve modifiyeyi de çok sevdiğim için yapacağım modifiye. Modifiye kısmı görüyorsunuz değişmiş. Eskiden 1, 2, 3, 4 diye bir rakamlar vardı. Onlara basarak yapabiliyorduk. Şimdi artık hangi parça nereye ait olduğunu gösteriyor ki çok iyi olmuş. Tampon boyalı şekilde geliyor size. Bunu plastik sis lambasız yapabilirsiniz ve ekstradan tamponu sökebiliyorsunuz. Tampon sökme özelliği güzel olmuş. Şöyle de bir şey var. Şimdi tamponu söktüğüm için ön radyatör diye bir şey açıldı gördüğünüz gibi. Buna bastığım zaman bu şekilde radyatör takabiliyorsunuz. Eğer gelip ben buradan tamponu seçersem gördüğünüz gibi radyatör kapanıyor. Radyatöre ilgili hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu da güzel bir detay olmuş. Aynı şekilde yeni gelen şeyleri deneyeceğim. Plastik tampon takmak istiyorum. Karlık kısmına gelince bir tane arabanın renginde bir karlık geliyor. Keşke bu da bir plastik seçeneği olsaydı iyi olurdu. Ama plastik karlıklar var. Bu şekilde kısa karlık var. Bu da basık Tofaş'ta kullanılan bir karlık. Hani yere sürtmesin diye basık Tofaşlara kullanılan takılan bir parça. Bu da güzel. Bunun bir tık uzatılmış da var. Bu şekilde daha çok koni işine yapılan bir şeylerdi herhalde. Ön süs gelmiş. Bu şekilde tampona bir tane süs takabiliyorsunuz. Aynı şekilde arka tampona bu şekilde bir nazar boncuğu bağlayabiliyorsunuz. Yan tamponlara bu şekilde led ışık gelmiş ki güzel olmuş da ben çok sevmiyorum ama yine yeni geldiği için göstereceğim. Arka tarafa bu şekilde krom detaylar ekleyebiliyoruz. Bu şekilde hem yan tampona, marşpiyele ve arka tamponun egzoz kısmına yapabiliyorsunuz. Ve en çok sevdiğim stop özelliği gelmiş. Artık aracın farlarını değiştirebiliyoruz. İki tane seçenek var. Birisi bu şekilde renkli, diğeri ise soluk stop. Soluk stop çok güzel olmuş. Bayağı sevdim. Bunu kullanacağım. Panjur kısmında da ne var? Panjur kısmında bu şekilde logolu geliyor. Logoyu kaldırabiliyorsun. Ekstradan buradaki çıtayı da kaldırabilirsin. Ben bunu tercih ediyorum. Ön farı da bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Angel far mı diyorlar? Angel far mı bir şey diyorlar. Mercekli far bunlar. Bu şekilde mercekli far takabiliyorsunuz. Bu mercekli farı da boyayabiliyorsunuz bu arada. Bunu da göstereceğim. Ayrıca ekstradan bu şekilde far tarafına far sileceği de koyabiliyorsunuz. Panjur kısmında 4 tane hella korna takabiliyorsunuz. Çok güzel bir detay bu arada. Panjura etiket parçaları da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde sarı parça var. Bir de bu şekilde Türk bayrağı takabilirsiniz. Plaka kısmında bu şekilde plakayı ister sökebilirsiniz, ister kare plaka takabilirsiniz, isterseniz yatay plakada takabilirsiniz. Kare plaka daha güzeldir. Bence her arabaya yakışan bir plaka bu. Aynı şekilde arka tarafa da yapabilirsiniz. Arka tarafa da kare plaka yine muhteşem oluyor. Kaput kısmında kaputu ister sökebilir, ister takabilirsiniz. Bu size kalmış. Kaputa ekstradan bu şekilde boru takabilirsiniz. Hani Drag Tofaşan'da olduğu gibi. Veya bu şekilde maskede takabilirsiniz. Kaput maskesi. Ama bu çok da güzel olmadığı için ben çıkaracağım. Sevmiyorum ben bu parçayı. Arka tarafa anten takabilirsiniz. Bu şekilde uzun. Teyp kısmına gelelim. Teyp kısmında da bu şekilde bakarsak ekranlı teyp geliyor. Aynen. Yan tarafa gösterge aksesuarı takabiliyorsunuz. Yan çıtalara bunlar. Aynen şoför koltuğunun olduğu çıtalar güzel. Bu iç detayında bayağı modifiye var bu arada. Geldik ses sistemine. Ses sisteminde bu şekilde full bagajı kaplayabilirsiniz. Bu şekilde küçük ses sistemi takabilirsiniz. Üst bagaja takabilirsiniz veya hepsini kaplayabilirsiniz veya bu bastan koyabilirsiniz. Ben hepsini kaplayacağım. Garfield oyuncağını takabiliyoruz bu şekilde. Oğlum tam koni işi var ya, hani acayip güzel oluyor. Parçalar hakkında gerçekten bayağı bol zengin bir oyun. Arka koltuğa bu şekilde Tofaş yapabilirsiniz.
Bu ne? Halı herhalde bu da. Tofaş daha iyidir. Tofaş taktım. Ön havluya, torpidoya hangi havluyu taksak bu şekilde bir İtalyan var. Çok iyi bu arada. Bu şekilde de Tofaş var. Öncekinde Tofaş vardı. Şimdi İtalya bayrağını takacağım. Pusula var. İsterseniz tek taraflı, isterseniz çift taraflı olmak şekilde bayağı bir takabilirsiniz ama tek taraflı daha iyidir bence. Arka cama bu şekilde ızgara takabiliyorsunuz. Bu da güzel. Bu var zaten önceden. Bu ne? Bu da hava şeyi, yay herhalde. Aynen, bundan da takalım olsun yine. Arka cama ızgara takabiliyoruz bu şekilde. Bu önceden var mıydı? Emin değilim. Hatırlamıyorum. Doğan paspasları var. Çamurluklar var. Bunları da takalım. Var zaten. Koku var. Yani koku 1 değil de koku 2'yi takacağım. Bu daha güzel. Müslüm falan var. Sunroof var. Sunroof pek hoşuma gitmedi. Çünkü altı delinmediği için altında da olsa güzel olur. Bu çakma sunrooflardan. Ekstradan bu şekilde de port bagaj ekleyebilirsiniz ki bu var zaten ama yok ya. Bir şey takmayalım. Direksiyon aksesuarında ne var? Ha, bu şekilde şal gibi bir şey bağlayabiliyorsunuz. Direksiyon aynı şekilde, bu Ferrari direksiyonu, bu da BMW direksiyonu. Yani Tofaş daha iyidir. Tofaş kalsın. Arka stopa ızgara takabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey ama soluk stopu kapattığı için yapmayacağım. Önceki eğer renkli olsaydı güzel olabilirdi ama soluk stopa ben takmak istemiyorum. Modifiye kısmındaki parçalar bu kadar. Ben kendimce yaptım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Jant kısmına gelelim. Ah, bu reklamlar olmasa bir de bu reklamlar. Jant kısmında da yeni jantlar gelmiş. 5 kol vardı, 6 kol vardı. CMS 40 vardı. Mangel diyorlar buna galiba. BBS var. Bu ne bilmiyorum. Bunda ya bunlar, bu mızrak güzel bak. Bir de şöyle bir drag şey gelmiş de oğlum bunlar çok alakasız lan. Belki bu olabilir. İşte ama bu daha iyidir. Her zaman için bu daha iyidir. En çok Tofaş'a yakışan bu. Bir de 6 kol. Ama geçen sefer 6 kol takmıştım. Bu sefer de CMS 40 takacağım. Egzoz sesi. Aa, egzoz sesi acaba değişebiliyor mu? Dur deneyeceğim. Yani işte elden geldiğince bir şey yapmış. Çok belli olmuyor. Burada ben sadece tekerlekleri biraz büyütmek istiyorum. Ya da iyidir ya. Tekerlekleri ben zaten büyütmüştüm. Süspansiyonu zaten öyle değişebiliyorsunuz. Ona gerek yok. Spoiler kısmında ya kanka spoiler düzelsen güzel olur ya. Tofaş'a spoiler taksan daha güzel olabilir. Ona da bir şeyler yapabilelim. Ha, geldik şimdi buraya. Bakın. Mercek fara iyi bakın. Burayı istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. Ne gider buna? Şöyle iyidir. Mesela bunu boyadım, tamam mı? Far kısmını ellemeyin. Far kısmını isterseniz boyayabilirsiniz tabi de. Cam rengi. Cam yine iyidir. Güzel, içi falan da gözüksün. İçin aksesuarları da gözüksün. Arka ses sistemindeki ışıkları da değişebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Aracın dış rengi, ha burada. Dış rengi de değişelim. Dış rengi beyaz çok iyidir. Beyaz yakışır. Ha oğlum bu komple far boyanıyor lan. Bu güzel değilmiş. Ama yaptık artık, bir kere yapacak bir şey yok. Plakayı da değiştirebiliyorsunuz bu arada. Ben Allah. İlk önce aracın normal plakasını değişeceğim. 25. Bak bu şekilde arka plakayı değiştim, gördün mü? Bir de Last Games var. Yani yan tarafta yazan şey. MAE TİVİ yazdım. Bunlar ne bilmiyorum ama dursun kenarda köşede. Bu şekilde de plakaları değişebiliyorsunuz. Çok iyi oldu Tofaş. Şimdi oyuna geçelim. Oyunda farklı özellikler de var. Bunları da göstereceğim. Buraya geldiğin zaman burada gördüğünüz gibi İlk önce ne vardı? Köy gibi bir harita vardı hani, bir bu var, bir de bunun gece hali var. Ekstradan bir tane köprü gelmiş, trafik falan var. Hadi başlayalım. Oğlum çok iyi bu arada, araba bayağı iyi oldu ha. Burada trafikte makas atabiliyorsunuz ve fark ettiyseniz adamın tek kolu dışarıda. Oğlum çok iyi detayla. İçte bu şekilde. Burada Müslüm vardı, değişmiş. Kimdi lan bu adam? Şafak Sezer eklemiş buraya. Aracın işte bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı iyi. Bunlar da değişmiş. Hella Hollywood güneşi diyorlardı sanırım buna. Ondan gelmiş. İçte bu şekilde tek kol dışarıda olması ayrı bir detay. O çok iyiymiş. Başka ne var? Bakıyorum buradan süspansiyon var. Süspansiyonu değişebiliyorduk. Aracı istediğimiz gibi basabiliyorduk. Of of. Oğlum araba yani modifiye parçası bol oldukça arabayı istediğin şekilde yapabiliyorsun. Çok güzel bir hissiyat veriyor bu. Aynaları bu şekilde bak, aynaya bastığın zaman aynaları bu şekilde yukarı doğru katlayabiliyorsun fotoğraf için. Oğlum 10 numara. Kapılar var, yine dokunduğun zaman işte kaput açılıyor, kapılar açılıyor bu şekilde. Işıklar var. Buradan dörtleri açabilirsiniz isterseniz. Oğlum her aksam çalışıyor. Oyunu bayağı geliştirmiş bu arada. Tofaş'a bayıldım. Tofaş'a harbiden bayıldım. Tofaş çok iyi olmuş. Bu şekilde uzun farlarını yakabilirsiniz veya bu şekilde park lambalarını yakabilirsiniz. Allah'ım güzelliğe bak, çok iyi. Tofaş oyunları zaten bir yarışa girmiş durumda. Habire güncelleme getiriyorlar. Da bizim işimize gelir, çok iyi. Nitro var, isterseniz göze basarak bütün her şeyi kapatabilirsiniz bu şekilde. Korna falan var. Radyoyu vardı zaten. İnme şeyi gelmiş. İnme var mıydı bilmiyorum ama bu şekilde araçtan inebiliyorsunuz. Aracın etrafını bu şekilde görebilirsiniz. Gezebilirsiniz aracı daha doğrusu daha detaylı incelemek için. Zıplayabilir, işte çömelebilir. Sonra bir daha gidebilirsiniz. Onun dışında da çok bir şey yok. Çoğu özellikler aynı. Modifiye kısmını bayağı artır kanka. Fazla modifiye şeyleri getir. Çünkü herkesin kendine has araba yapabilmesi oyunu cidden oynatır. Ve yani az böyle mobil oyununda. Bir zaten en güzel Tofaş oyunu iki tane var. Birisi bu. Diğeri de bu etiket Tofaş vardı biliyorsunuz. Bir diğeri de o yani. Başka piyasada şey yok. Ha, kaza fiziği var. Kaza fiziği var. Bak unuttum onu göstermeyi. Şansa bala çarp. Ama geriye takamıyorum ben. Geriye nereden takacağım? Araba geriye gitmiyor ha. Trafik araçlarında görüyorsunuz her türlü araba var neredeyse. Şimdi çarptığım için bakın hasar aldı araba. Bu şekilde işte ezilmeler oldu, şeyler oldu. Bu da güzel ama araba geriye gitmiyor. Onun bir ayarı varsa bana söyleyin, yoksa düzelt kanka. <laughs> İşte köprüden bu şekilde gidiyorsunuz, harita bitiyor. Bu kadar yani. Başka bir ekstradan bir şey yok. Oyun sarıyor. Cidden oyun sarıyor. Sadece işte grafiklerinden birkaç bir şey artırabilirsen güzel olur görünüş açısından. İşte bu bozulmalar düzelsen iyi olur. Bir de kanka Tofaş'a çok fazla şey ekle ya. Hani böyle bıkalım modifiye etmek, anladın mı? Zaten parçaların gayet güzel. Bunu daha çok artır. Ne kadar çok modifiye yapılabilirse bir Tofaş'ta ben o kadar çok oynarım bu oyunu. Ah ulan Car Park'e de gelse var ya, çıkmam oyundan yemin ederim. Video bu kadar, umarım hoşunuza gitmiştir. Daha çok bu tarz videolar için kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.